Aferin oğlum. Aferin çocuğum. Aferin. Çok güzel çekiyor.
İstanbul'da gece boyunca etkili kar yağışı vardı. Sabahın erken saatlerinden itibaren ise Kuyumcukent'te hummalı bir çalışma vardı. Çalışanların rahatça Kuyumcukent'e ulaşabilmesi için ekipler sabahleyin hızlı bir çalışma yürüttüler ve gördüğünüz gibi hemen Kuyumcukent'in girişini açtılar. Daha sonra da bu yolu tuzladılar. Kuyumcukent'te çalışmalar sabahın erken saatlerinden itibaren başladı. Özellikle tabii kar yağışından sonra hemen önündeki Kuyumcukent'in önündeki alan gördüğünüz gibi karla kaplandı ama ekipler sabahın erken saatlerinden itibaren kar küremeye başladılar. Günaydın, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Nasıl gidiyor çalışmalar? Yoğun bir çalışma yürütüyorsunuz.
Aynen abi.
Ee, özellikle tabii Kuyumcukent'te çalışanlar da gelmeye başlayacak birazdan. E, Herhalde hazırlıyorsunuz burayı.
Doğrudur.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Size de soralım kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
İdare ediyoruz abi.
Bayağı sertleşmiş kar galiba.
Evet.
Bayağı e, buz olmuş artık herhalde.
Aynen abi. Doğru söylüyorsun.
Bütün burası temizleniyor galiba. Rahat herkes rahat ulaşsın diye Kuyumcukent'e.
Evet. Aynen. Millet kaymasın. Rahat çıksın diye temizleniyor.
Biz de teşekkür ediyoruz size Kuyumcu kentli olarak.
Rica ederim. Kolay gelsin. Sağ olun. Biz de size teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Kolay gelsin. Günaydın, merhabalar. Nereden geldiniz?
Beylikdüzü.
Nasıl yollar?
Vallahi yollar açık ama siteler arası, apartmanlar arası kapalı tabii ki.
E, metrobüsle mi geldiniz?
Metrobüse çalışıyor.
Metrobüs çalışıyor.
Sıkıntı.
Buradan otobüsle geldiniz herhalde Yenibosna'dan.
Evet evet otobüse geldim. Evet otobüse.
Yani sıkıntı yok mu ulaşımda şu an?
Şu anda yok çok şükür.
Nasıl çok kar var mı yollarda?
Yani var. Dün siz de buradaysanız görmüşsünüzdür.
Beylikdüzü'nde ne kadar var?
Yani ciddi yani diz boyu kar var.
Yarım metreye yakın kar var herhalde.
Tabii tabii var var.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim sağ olun.
Teşekkür. Akşam saatlerinde İstanbul'da bir anda kar yağışı bastırınca pek çok kişi trafikte ilerleyemedi. Onlar da çareyi araçlarını gördüğünüz gibi park edip kendileri yaya olarak ilerlemekte buldu. İşte gördüğünüz gibi Kuyumcukent'in etrafında da ana yolda pek çok noktada işte bu görüntü var. Arabasını bir kişi buraya park etmiş ve buradan ayrılmış. Merhabalar, nasıldı yollar?
Vallahi yollar çok dün akşamdan beri çok sıkıntıydı. İşte akşam burada otobüs bulamadık. İşte mecbur yürümek zorunda kaldık. Ee, ondan sonra oradan da metrobüse bindik. Ee, sabah desen ayrı bir çile zaten. Sabah da geldik Bahçeli evler çok sıkıntılı.
Yürüdünüz mü?
Yürüdük yürüdük yürüdük.
Toplu ulaşım yok.
Toplu ulaşım aksaklıklar var.
Al mio.